Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'ın birbirinden özel görüntüleriyle gelmeye devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz e, kendi babasıyla ve e, İlham Demirci ile yeni paylaşımlar yaptı ve bu özel fotoğrafları, güzel kareleri sizler için sunmak istedim arkadaşlar. Güzelliği ve her zaman samimiliğiyle e, oyuncular sırasında seçilen güzel oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, aile paylaşımlarının her birini sizlere sunmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.